Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. 13 Mayıs Pazartesi günü bugün fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün. Bir anda pat diye karşınıza çıkınca saçlarınız diken diken olacak. Yani siz arayıp arayıp da ulaşamadınız. Belki iletişime geçemediniz. Belki çok razı etmeye çalıştığınız olmadı. Ama karşınıza karşı taraf hamleyi yapacak. Karşınıza çıkmayı planlayan biri var. Yüz yüze bakacak hiçbir şey kalmamış. İpler gerilmiş biraz. Yüz yüze bakılacak hiçbir şey kalmamış. Bir kenara çekilme var. Hem sizden hem o taraftan. Aydınlık bir yollarınız açık. Onca sıkıntıdan sonra büyük bir aydınlığa doğru ilerliyorsunuz. Yanlış bir işlere doğru ilerleyen birisi var burada. Yanlış olduğunu bile bile üzerine üzerine gidiyor. Açık iki tane yolunuz var. Kaplumbağa gibi de giden bir şeyleriniz var. Çok ağırdan gidiyor. Bu ağır gitmesi de sizi çok üzüyor aslında. Sürprizleriyle gelecek kısa boylu birisi var hanenize. Sürprizlerle beraber gelecek. Sanki böyle bir bayan bir erkeği böyle sanki dürtüyor, kendine gel artık diye, salma kendini diye. Tamamen böyle bir yatmış sanki, ne çalışmak istiyor, ne gitmek istiyor, ne koşturmak istiyor. Yani hayat durmuş gibi geliyor sanki ona. Oturduğunuz yerden çalışmaya başlayacaksınız. Bir teklif geliyor size. 15 gün içinde bir teklif gelecek. Oturduğunuz yerden çalışmaya başlayacaksınız. Uzun uzun konuşacağınız zamanlar olacak. Ortak kararlar vereceksiniz. O telefonun ucunda sizin moralinizi, enerjinizi bozan birisi var. Enerjinizi düşürüyor. Üç parça ufak ufak bir paralarınız gelecek size. Kendi aldığı bir şeyi, kendine aldığı bir şeyi size de alacak, sürpriz yapacak birisi var. Bir arkadaşınız ya da bir dostunuz bu.
Sanki yükünüzü çekiyorsunuz gibi. Sanki yığıntı var, eşyaları taşıyorsunuz. Parasal anlamda da yükünüzü çekiyorsunuz. Kendinizden uzaklaştıracağınız birisi var. Saygıya çok önem verdiğiniz için. Yani bu ayrılığı o yüzden koyacaksınız araya. Yani dozu kaçmış bir şeyler var burada saygıda. Bir türlü ailenizi kabullenememiş birisi var burada. Yani sevse, saygı gösterse çok şeyler değişecek ama bir türlü değişmeyen de bir şeyler var orada. Çıkmaza girmesin diye bir genç bir erkeğin bir borcunu ödeyecek olgun bir bayan var. Bir mahkemeyi kazandıktan sonra sevinç, böyle sevinçten yerinizde duramayacaksınız siz. Bir mahkemeyi kazanacaksınız. Sevinç ve mutluluk hanenize yansıyacak ama parayla alakalı bu. Kılıçlar çekilmiş sanki. Böyle bir laflı sözlü bir şeyler yaşamışsınız. Karınca bereketi gibi bereket geliyor hanenize. İstediğiniz zaman sanki böyle elinizi kolunuzu sallayarak böyle eşinizin iş yerine gidemiyorsunuz. Öyle bir yasaklar almış ki sanki gelemezsin, gidemezsin, istediğin zaman arayamazsın. Yani böyle alıştırmış, böyle gidiyor. Ama bazen de gücünüze gidiyor. Bütün güzellikleri önünüze serecek birisi var. Moralmen hiçbir şekilde çökmeyeceksiniz. Kendinize de güldürmeyeceksiniz. Çok dimdik ayakta duruyorsunuz. Karşıdan böyle bir köpek havlıyor sanki. Sesini duyurmaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama önüne çizgiyi koymuşsunuz. Böyle bir sanki bir adağınızı da gerçekleştireceksiniz siz.
Ayrıldığınız zaman barışacak zanneden birisi var karşınızda sizi. Ama o çizgiyi çektiğiniz anda bir daha da geri dönmeye niyetiniz olmayacak. Biriniz bir ayrılığı düşünüyor ama o geri dönecek diye düşünüyor eskisi gibi. Bir çizgiyi çekeceksiniz siz. Ayrı ayrı hanelerde bir süre yaşayabilirsiniz. Sizin kolunuza böyle bir bilezik takılıyor gibi bayanlar. Bir anneden mi, kayınvalideden mi, artık her kimdense böyle bir bilezik gibi, saat gibi, künye gibi bir şey takılıyor. Hiçbir fikrine katılmadığınız birisi var burada. Her fikrinin altında bir para çıkıyor. Her bir fikrinin altından sizin cebinizden çünkü paralar çıkıyor. Size çiçek uzatan biri var. Yoldan gelen böyle biri hem sürprizleriyle gelecek hem de işbirlikleri yapalım diyecek. Yoldan gelen birisi bu. Bu sessiz bekleyişin arkasından çok büyük böyle bir hanenize paralar girmeye başlayacak birkaç hafta sonra. Sanki böyle eli bastonlu birisi geliyor hanenize. Elinde bir baston çıkmış. Gidip gitmeyeceğinizi söyleyemiyorsunuz sanki eşinize. Bir yere gideceksiniz düğün gibi, nişan gibi ama karşı çıkacak da diye kızıyorsunuz. Kızar diye korkuyorsunuz da. Bir düğün gibi, nişan gibi bir yere çağrılmışsınız ama her şeyi böyle nasıl diyeyim, hoş karşılamıyor çünkü. Sormadan da ilerleyemiyorsunuz. Çok güçlü bir döneme doğru gidiyorsunuz ama birinin sırlarını duyacaksınız siz. Bir bayanın sırlarını.
İleriye dönük planlarınızla beraber mutlu bir şekilde ilerliyorsunuz. Sanki böyle bir her şeye alınan, ayılan, bayılan birisi var. Ayılan, bayılan birisi var. Böyle her şeyi problem, sıkıntı yaratıyor. Çözmeye çalışacaksınız. Mutlu haberi böyle bir ofis gibi, küçük bir dükkan gibi bir yerde alacaksınız. Aslında orada yüzünüz gülecek sizin. Küçük bir yer burası. Mutluluk kapılarınız açılacak. Burada artık iş görüşmesine mi gideceksiniz? Yoksa alacağınız var da mı gideceksiniz? Ama burada çok mutlu olacaksınız siz. Ofis gibi, küçük böyle bir ufak dükkan gibi bir yer. Karşınızda oturmuş ağlamış biri var. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor pek de inanamıyorsunuz duygularına. Güçlü bir sevgi oluşturmayı başarabileceksiniz aranızda. Yani bu güvensizlikler artık tamamen hayatınızdan gidiyor. Yüzünüzde bir gülümseme çıkmış. Geleceğin hayaliyle yatıp kalkan bir genç var burada. Daha hiç evlenmemiş. Geleceğin hayaliyle yatıp kalkıyor bu kişi. Güzel olacak, iyi olacak. Ve onu alacağım, bunu alacağım, bir alışverişler de yapacak. Onun hayalleri de gerçek olacak. Bu hanenizden ya da belki sizsiniz bu. Hanenizden biri ya da siz olabilirsiniz. Hak etmediğiniz bir şeyleri duyup görmüşsünüz. Hak etmediğiniz bir şeyler olmuş. Her şeyi üst üste yaşamışsınız sanki. Bir şeyleri üst üste yaşamışsınız. Sizi mutsuz eden her şeyi kökünden kestirip atacaksınız. Öyle bir böyle kendinizce böyle kararlar almaya çalışıyorsunuz. Size geçmişte böyle bir acı çektiren kişi uzaklaştırmışsınız. Şimdi yine aynı şeyi yaşıyorsunuz yıllar sonra. Ama bu başkası, karşınızdaki bir başkası var. Geçmişte yaşadığınız hemen hemen aynısını yaşıyorsunuz şu an. Sizi karşıdan başarılarınızdan dolayı alkışlayacak kişiler var. Kariyeriniz de yıldızınız da parlak olacak.
Kimseye derdini anlatmayan, böyle bir oturmuş oraya, kimseye derdini anlatmayan biri var. Bir helallik alacak birisi var sizden. Kulaklarınızı tıkamışsınız. Dinlemek istemediğiniz birileri var karşınızda. Üstünüzdeki bir tedirginlikler tamamen bitiyor. Bir eşya toplayacaksınız şu 15 gün içinde hanenizden. Eşya toplayacaksınız ama nereye göndereceksiniz? Kendi evinize mi gidiyorsunuz ya da eşyalar mı ayrılıyor? Bir eşya topluyorsunuz. Ortak planları alarak çok güzel yerlere geleceksiniz. Karşınızdaki kişinin enerjisi size yansıyor. Yani o enerji size yansıyor. Hani surat mı asıyor, size yansıyor. Gülüyor mu? Kahkahalar, mutlu insansa mutlu enerjisi size yansıyor ama burada bir onun enerjisine çekiyorsunuz. Çok büyük bir tadilatlara gireceksiniz siz. Önünüzde başaramayacağım diye korkuyorsunuz ama çok büyük bir tadilatlara kalkışacaksınız. Bir şeyleri düşünerek çok iyi kararlarla adım attığınız, ortak kararlarla adım attığınız bir şeylerin içine doğru gideceksiniz. Büyük bir başarı çıkartacaksınız oradan. Hanenize büyük bir güneş doğmuş. Düzeninizin bozulmasına asla ve asla izin vermeyeceksiniz. Hırsınızla bir yerlere geleceksiniz. Çok güzel gelişmelerin içine doğru ilerliyorsunuz. O kadar çektiğiniz çileye de değecek.
İşle alakalı, hayatınızla alakalı yeni bir başlangıçlar yapacaksınız. Size değer verilmesi başkalarının da dikkatini de çekecek. Size farklı davranmaları, özel hissettirmeleri başkalarının da dikkatini çekecek. İyi niyetli davranmayayım diyorsunuz, gene duramıyorsunuz. Artık üzücü haberler gelmeyecek. Bir şeyi yenileyeceksiniz siz. Bir anlaşma artık sona eriyor ve burada yenileyeceğiniz bir şeyler var. Sonuna kadar da vazgeçmeyeceğiniz bir şeyler var burada. Umudunuzu kestiğiniz anda bazı şeylerin yeşerdiğini göreceksiniz. İşi gücü yerinde olduğu zaman hanenizdeki bu gençlerin siz daha çok sevineceksiniz. Yuvasına doğru uçacak gençler var burada. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.